Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Gecelerim muamma, sensiz hiç çekilmez, kanayan yaraları ezanlar dindirmez. Akşam olunca inan dertlerim hiç bitmez, gökyüzümdeki beni yıldızlar söndürmez. Salakça bir nedenle tanışmıştık hani, yirmi sekiz Şubat'tı, bir kış gecesiydi. Ben giderim hep derdim, İnan sen derdin ki ben ne yaparım sensiz. Sen bırakma beni, nereden bilebilirdim yalan attığını, seviyorum deyip de bak kandırdığını zamanında anladım. İnan yalnızlığı, özlemiştim sevmeyi, yaptım aptallığı, sol yanım inan diyordu ki bana, yelken aç mutluluğa, sevgini açıkla. Yaşım inan küçüktü, kanmıştım şeytana, babama yıktırmıştı. Şeytan var solumda, sağ yanım neden hiç ayıktırmadın? Melekmişsin ya hani, neden korumadın? Ben hep sana inandım, hep yalnız bıraktın, ben hep ona sığındım. Rabbim yaradanım, sözcüklerim inan hep anlamsız kalır. Ona olan o sevgim her şeyden fazladır. Şükrettiğim hep Allah'a, sevilmem ondandır. Sevenler de hep zaten kardeşim olandır. İşte kahpe bizim hayatımız böyle. Hani biz hep taparız İnan Rabbimize, sizin gibiler ise küçük bir madene, kömür göm mezarına, elmas olur yine. Bu bestemde inan inceden bitiyor. Allah hep varlığını inan kanıtlıyor. Tövbe etmek inan çok rahatlatıyor. Sana olan bu sevgimi inan o biliyor. Lay la lay lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la la lay la lay la lay la lay lay.